Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Slendytubbies oynuyoruz. Ve şu an bot modundayız. Yani collect. Bu kolay map çünkü bulabiliyoruz kolayca ama bazen bulamıyoruz. Şu anda dönen Mert. Lacivert olan. Merhaba de Mert. Merhaba. Ne biçim merhaba demek? Abla, bu da pembe olan ablam. Merhaba deme abla.
Merhaba.
It. Pembe olan Esra, mor olan benim, lacivert de Mert. Hadi o zaman oyuna başlayalım. Koşmaya başlayın lan.
Hücum. Savaşa gidiyoruz.
Beraber mi gidiyoruz? <laughs> Gel gel. Gelin lan. Hadi. Baksana, en açık renklerle beraber gidiyoruz şu an. En açık renkleriz biz.
Ben liderim sanki ya.
Meltem.
Pembe açık renk, mor açık.
Meltem.
Ha?
Sen yanlara bak. Ben arkaya ö, Mert, Mert öne ol.
Aa evet, iyi fikir. Ben ortada durayım.
Öne.
Ben etrafa böyle yanlara bakıyorum.
Ben ablamı.
Ben sen de önden bak. Ben, ablam da arkadan bakacak. Hadi bakalım.
Görünecek mi o bot?
Görebiliyoruz ama o bot şimdi direkt bize doğru gelecek yani gördüğü kişiyi. Merak etmeyin, respawn yapabiliyoruz unuttuysanız, unutmadıysanız.
Allah ben.
Korkma lan. Tamam, ben öne geçeyim hadi. Sen de ortamızdadır.
Yanlara bakacaksın ama ışık tutacak.
Evet, yanlara.
Sen sağa esnada ben sola.
Sağ sol yapacaksın.
Evet, sağ sol.
Ben de ön yapacağım. Yani korkunç tarafı.
Tamam geliyor mu abla?
Geliyorum ya. Yürü.
Altı kastet var.
O kadar kolay sanki.
Ben korkuyorum asıl burada. Önde giden benim. Arkadaşlar siz ayrılmışsınız.
Arkada da benim.
Mert abla sen bayağı ayrılmışsın Mert'ten. Ortada sanki değil gibi Mert. Yani o kadar. Bu taraftan gelin.
Arkada da benim korku. Mert'i koruyor şu an.
Dı, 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 dı.
Çok olarak.
Oh, korktum, korktum. Ben beni bekleyin. Çok yavaş geliyor. <laughs>
Lan oralarda mı?
Evet ama yavaş geliyor. Çok yavaş. Ko- koşmuyor. Beni bekleyin. <laughs> Kaçın kaçın. Abla aşağıda. Dört bacaklı korktum.
Abla
Kaç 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 yukarı. Kaçın geliyor. Yolda bir Hüseyin'in renginde olan bir canavar var.
E, yavaş gitmesi iyi o zaman.
evet. Ama play olduğunda
Evet, koşamıyor. Bak gördünüz mü? Ben size dedim bot kolay. Botta koşamıyorlar.
kamp yapamıyorlar.
Çünkü oyuncu değiller. Kamp yapamıyorlar. Gördüğünüz gibi.
Ama biz ne kadar...
Bizi sadece takip ediyor.
Ama bir sıkıntımız da var. O bize nerede olduğumuzu hemen bilir.
Biliyor ama çok yavaş.
Hadi hadi.
Yani kolayca bulabiliriz. Bitirebiliriz işi herhalde.
Ben neden bu kadar uzak?
Tabi bulursak kıstırdıları. Neredeyse artık. Kolay bulacağımız. Aha!
Yok.
Aferin Mert. Beş tane kaldı. Sıradakine bakalım.
Önümüze çıkmasın.
Arkamızda, arkada. Arkadan en son arkadaydı ama buradan geçmiş olması değişik olurdu.
Şuradan geçebilir.
Neyse arkadaşlar hadi devam.
Bir dakika.
Nereye gidiyorsun?
Ha değil değil. O şey o bacıya sal.
Gel gel. Gel gel Mert.
O durdu.
Gel gel. Ne oldu, dondu mu? Gel gel. Merak etme.
Ya!
Ben...
Uf, kasıyor.
Tamam Mert. Bir şey yok, hadi gel. Takım geliyor sucu. Mor pembe lacivert takımı. Ben bu arada fark ettim de el fenerinin Mert el fenerinin e, şey tuttuğun yer aynı senin renk, fark ettin mi?
Ben canavarı hiç göremedim.
Böyle.
Bak gözükmüyor bile sanki.
Ben canavarı göremedim ya.
Elinde şu an. Görürsün. Allah'ım görmeye gör, birimiz görmemek istiyor, birimiz görmek istiyor. <laughs>
Canavarı ben gördüm aynı senin gibi.
Aa, ortaya geri döndük.
Kardeşim de.
Aşağı mı gidelim?
Aşağı gidiyor.
Çünkü o tarafta o. Yan tarafta. O sağda ama aşağıda da olabilir. Bilirsin. Neyse. Ama sen ağaca da tosladın az önce, gördüm ama. Aa yine tosladı. Aa bu sefer kayaya tosladı. <laughs> Abla hep her yeri to tosluyor. Mert Ender niye gittin lan? Mert bizi bekle la. Arkada bıraktın la kızları. Heh. Buradasın. Gelme. Abla nereye gidiyorsun?
Ben şu perdeyi,
Ne tarafa gidiyorsun? <laughs> Sen yanlış tarafa gidiyorsun.
ben şu perdeyi düzeltmeye çalışıyorum.
<laughs> Çok garip hareket ediyor. Neyse. Hadi aşağı gidelim. Burada custard.
Esra gel hadi.
Aa, ablamın oturduğu yerde custard yok.
Esra abla! Gel hadi.
Abla. Hadi. Nereye gittin lan? Gel gel.
Gel ya.
Gelecek sonra öldürecek hepimiz. Olsun, respawn yapabiliriz.
Arkadaki kişi hemen ölür.
Ortadaki kişi birazcık ölebilir. Bilmiyorum.
Öndeki kişi asla ölmez.
Emin misin?
Ama, ama önden gelirse ölür.
E yani.
Arkadakiler kurtulur. O söylemiyorum. Esasen az önce T P'ledim.
Aa, custard.
Koştu! Saldır bizi!
Oha. <laughs> Herkes custard dedi.
Yeah.
Aslında Mert'le ben dedim ama ablam hiç konuşmadı.
Mert sağa sola bak sen.
Tut, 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 tut,
Işığı öyle tut.
E, etrafı görüyoruz yani bu map'te aslında bence bayağı iyi.
tut, tut. Evet birazcık siyah ama kırmızı olduğu için göremiyorum.
Olsun yine de görüyoruz.
Ama siyah
Neredesin abla, gel gel.
Ben
Arkada kaldın, gel gel, arkaya bakma o kadar. Görebiliyoruz arkaya az da olsa.
Gel gel bize ulaş. Bize de katıl hadi.
Beni görebiliyor musun ışığı kapattığımda?
Evet. Ben de kapattım. Bak görebiliyorum.
Evet, ben seni görebiliyorum.
Herkesi görebiliyor. Işığı kapatınca bile görebiliyoruz rahatlıkla. Işık da daha açık oluyor aslında daha doğrusu.
Ama ışık daha iyi.
Hı hı. Ben yanlara bakıyorum. Ablam da arkaya.
Ana boyun tutuldu.
<laughs> Abla nereye gidiyorsun arkaya bakarak?
Arkadaşım ben de... Abi bir dakika. O canavar. Mağaradayız inşallah. Mağara bulamayız. Çünkü mağara canavarı seçtik. Bir de mağara canavarı da var burada.
Nasıl ya?
İki tane var burada.
Oo.
Mağara bularsak.
Bir tane sanıyordum.
Hayır, mağara bularsak bir tane bir yerlerde.
Bulmayalım.
Onun içine girersek kırmızı daha büyük.
Bulmayalım. Abla ya o ağaçları toslama.
Daha büyük kırmızı geliyor.
İkide bir tosluyorsun.
Daha büyük.
Tamam abla. Abla herkes öne baksın ya. Yanlara istediği gibi baksın.
Görürüz zaten.
İstediği pozisyonda gitsinler ama beraber duralım. Kostüt bulabilmek için.
Ben sizi liderim sanki.
Sonra pişman oluyoruz kaybedince birbirlerimize.
Dur.
Hüseyin olsaydı daha kolay olurdu var ya.
E Hüseyin.
Dört kişilik olunca.
Hüseyin Redmi telefonu almışmış. Redmi.
Okey o zaman. O zaman kırmızı olur o da. Beraber oynarız. Bir daha video çekeriz. İyi fikir değil mi?
Ana! Bir dakika.
Hı?
Bir, iki, üç.
Ne oldu?
Bak üçüz. Bir de Hüseyin gerisi dört.
Aa bak ablamın oturduğu yerde yok.
Eee o zaman private yapamayız.
Bak abla bunu hatırlıyor musun burasının ne olduğunu? Oturduğun yer. <laughs> Kastırdı oturduğun yer. Neyse.
O da doğdu. Bir anda önümüze çıkabilir. Dikkatli ol.
Evet dikkat edelim. Bu taraflarda olabilir. Ben görünce altıma kaçırdım sanki ya. <laughs>
<laughs> Hadi
Korktum ama bildiğin karakterim korkmuyor. Bildiğin gülüyor. Şu gülüşe bak. Hepimizin karakteri aynı şey.
<laughs> Ayrılalım mı?
Hayır.
Yavaş gelin ya.
Hmm.
Biz öpme inşallah canavar.
Keş. Acaba o, keşke on tane yapsaymışım ya.
Ay! A ya.
Ne oldu? Yes! Üç tane kaldı. Abla yapıyoruz.
Ana! Abla abla kızsız olduğumuzda benim ekran daha büyüdü.
Abla kazanacağız. Ne oldu? Oo.
Bak.
Oha cidden. Galiba.
Daha büyüdü benimkisi. Ekran böyle.
Um, ses duyuyorum arkadaşlar. Hmm diye bir ses çıktı böyle. Korkutucu. Bak <laughs> ne geliyor.
Nerede?
Bilmiyorum. Ses ses duyuyorum başka. Aa Custard.
Kastı. Yakalayın.
Custard. İki tane aldı Custard. Beraber durun. Korkudan yapmayalım. <laughs> Kaybolunca daha çok korkacağız.
Ölmesin yanımızda.
Çünkü bir tek başımıza olursak daha korkacağız bence.
Altında Mert.
Ne?
Meltem altın
Ne?
Altındasın.
Değilim.
Allah Allah.
Herhalde sen öyle görüyorsun. Ha tamam anladım birazcık. Karakterler birazcık geriden de görebiliyorsunuz bazen.
Esas sen koşuyor musun? Evet.
Siz yan yatıyorsunuz, ben düz gidiyorum ben de
Evet koşuyorsun.
Ben de ters gidiyor.
Ha düzeldi şimdi.
Çünkü ben fenerimle oynadığım için benim yüzlerim hareket ediyor. Fenerin gittiği gibi.
Ben ters gideceğim.
<laughs> Ben artık görüyorum şu an ters gidiyor.
Ne?
La ağaca tost. Abla sen nasıl ağaca tosladın öne bakarak? Onu bile anlamadım.
Ben de anlamadım. Ne?
Gel hadi Mert.
Alt çok korkar. Çünkü arkadan gelebilir canavar.
Valla ilk oyun videosunu atıyoruz. Hem de korku oyunu oynuyoruz.
Evet arkadaş. Neden biz konuşuyoruz?
Bilmiyorum.
Oğlum biz de de burada mal mal gidiyoruz.
Ya mamalı ya. Normal bence güzel.
Bunun yürüyüşü böyle.
<laughs>
Valla nerede kastık bilmiyorsun. <laughs> Bazen bu kahverengi ya e, yollardan da oluyor. Ha ben arkada abla, arkada abla. Abla koşuyor. Abla koşuyor. Abla koşuyor. Abla koşuyor.
Gidiyor lan.
Koşuyor. Kaç. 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 Abla kaçarsak bizi yakalayamaz. Koş. Abla arkada. Abla. Abla çok yakın sana, kaç. Öldü. Abi peşinde şimdi. Merkezin peşinde kaç.
Abla kendini gel buraya.
E şimdi benim peşime gelecek. Bağırdı. Bağırdı resmen burada beni. Sus lan. Sus.
Estağfurullah.
Sus. Sus. Git. Git.
Böyle.
Yürü.
Bak kötü ses var.
Tırstım. Aa, öldürecek beni.
Çok kötü ses var.
Ben sıkıştım.
Ya bağırıyor ya.
Tamam.
Neredesiniz? Solda mı?
Ben kaçıyorum. Mert öldü. Respawn yapmadı. Git.
Neredesiniz?
Benim peşimde canavar var. Ondan kaçmaya çalışıyorum.
Sağ mı sol mu?
Ya hayır aşağılardayım. Boş ver.
Oha ben de
Mert, Mert respawn'da, respawn'a tıklamadı. Benim arkamda da canavar var. Ben şu an respawn bölümündeyim.
ben de aşağıda.
Ve hala beni takip ediyor bu pislik.
Gel buraya. Hadi.
Yapma lan.
Evet yapma. Uf. <laughs> Arkadaşlar.
Bam değil lan.
<laughs>
Esra kaç arkamda canavar lan.
Bula bula beni bul.
Custard. Bir tane custard kaldı. Hadi yaparız.
Bula bula beni buldu.
Hayır.
Mert öldü. Belli sesler.
Bana yakınlaşıyor kesin.
Evet sana geliyor. Sana geliyor kardeşim abla.
Evet. <laughs> Koşabildiğini bilmiyordum. Az önce koşmuyordu ama yürüyordu.
Mal gibi yiyordu.
Bizi kandırdı resmen. Kandırdı resmen.
Zor işte. Ah! Ya.
Aa.
Arkadaşım yine mi glitch?
Yay!
Kazandım. Kazandım kazandım.
Evet arkadaşlar, daha fazla bölüm istiyorsanız devam edebiliriz. Eğer bu da düşüneyim kaç like gelirse başlayalım. on beş like gelirse devam edebiliriz bu bölümlere.
Benim o benim de öyle.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.